yirmi üç ülkenin liderleri İtalya Roma'da IŞİD'e karşı mücadelede ortak bir strateji belirlemek ve hareket etmek üzere bir araya geldi. Örgütün Suriye, Irak ve Libya'daki ilerleyişini ele alan liderler, yerel güvenlik güçlerine eğitimin artırılması, mühimmat desteği ve daha fazla hava operasyonu yapılması konusunda fikir birliğine vardı.
So we will keep the pressure on, squeezing Daesh from every single angle, strangling its attempts to establish networks elsewhere, cutting off financing, exposing their lies, and we are committed to using every resource at our disposal in order to remain on the offensive on every front.
Biz baskıyı sürdürmeye devam edeceğiz. IŞİD'i herhangi bir yerdeki ağ kurma çabalarını engellemek, mali kaynaklarını kesmek, yalanlarını ortaya çıkartmak için her açıdan sıkıştıracağız. Bu konuda her cephede saldırı halinde olmak adına elimizin altındaki her gücü kullanmakta kararlıyız. Zirvede IŞİD'in kontrolü altında tuttuğu toprakların yüzde kırkını kaybettiği belirtilirken İtalya teröre karşı zaferin toprakla ölçülemeyeceğinin altını çizdi.
Abbiamo tutti ripetuto che non serve alcun trionfalismo, che in Iraq bisogna continuare l'impegno da un lato militare per sottrarre altre eh, città e zone importanti a Daesh e dall'altro l'impegno per consolidare le zone liberate.
Burada hepimiz zafer hissiyatına ihtiyacımız olmadığı konusunda hemfikiriz. Irak'taki sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam etmeliyiz. Diğer şehirleri de IŞİD'den almak için askeri sorumluluklarımızı devam ettirmeliyiz. Özgür kalan yerleri de askeri ve ekonomik açıdan güçlendirmek için çalışmaya devam etmeliyiz. Zirvenin ev sahibi ülkesi İtalya'nın endişelendiği bölgelerin başında Libya geliyor. Geçtiğimiz ay ülkenin tek gelir kaynağı olan petrol rafinerilerine yapılan saldırılar halen siyasi boşluk ve kaos içinde olan ülkede iç karışıklığı daha da tetikliyor.